Pazarcık Belediyesi yaşanan yoğun yağmur yağışı nedeniyle kırsalda bulunan Taşdemir, Sakarkaya, Yumaklıcerit, Karagöl mahallelerinde sel taşkınlarına karşı ekipleri ile gece boyunca sahadaydı. Bu mahallelerde yaşanan su baskınlarına karşı anında müdahalede bulunan belediye ekipleri vatandaşların mağduriyetlerini en aza indirdi.
Allah devletimize, milletimize zayiat vermesin. Sağ olsunlar herkes, AFAD'ı da, belediyemiz de, hepsi de burada. Çalışmalarımız devam ediyor. Bir eksiğimiz yok şükür.
Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan da su baskınlarının yaşandığı mahallere giderek buradaki son durum hakkında bilgiler aldı. Ardından açıklamalarda bulunan Başkan Yılmazcan herkese geçmiş olsun dileklerini ileterek vatandaşların her zaman olduğu gibi yine yanında olduklarına dikkat çekti.
Dün akşamdan itibaren yoğun yağmur yağışlarıyla karşılaştık. İlk etapta gece kriz masasını oluşturarak başta yağışın en çok olduğu ve hasarın en çok olduğu Taşdemir Mahallemiz olmak üzere Taşdemir Mahallemiz, Yumaklıcerit, Sakarkaya Mahallemiz, Mezere ve Çiçek Alan ve ilçe merkezi olmak üzere mahallelerimizden ihbarlar almaya başladık. İlk etapta 6 tane kepçe kiralayarak bizim de kepçemiz, lopetimiz, paletimiz, kamyonlarımızla beraber Kaymakam Bey'le AFAD'la da işbirliği yaparak ekiplerimizi oluşturduk. Mahallelerimize jandarmamız AFAD işbirliği neticesinde gece ulaştık. Sabaha kadar çalışmalarımız devam etti. Şimdi ise afetin en çok olduğu Taşdemir Mahallesi'ndeyiz. Taşdemir Mahallesi'nde araç ve gereçlerimiz sel alıp götürmüş 5 metre yüksekliğinde. Hemşehrilerimiz söylediği gibi ani bir gürültüyle sel geliyor ve mahallemizin içerisindeki dere yatağı bölgesindeki araç ve gereçleri götürüyor. Hamdü senalar olsun, can kaybımız yok ama mal kaybı çok. Şimdi çok kıymetli valimle görüştüm, AFAD Merkezi ile Büyükşehir Belediye Başkanımızla. Valiliğimizin, AFAD'ın, Büyükşehir'in ve ilçe Pazarcık Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün bütün araç ve gereçleri burada. Biz buradayız. Hemşehrilerimizin yanındayız. İş makinelerimiz burada. Hepimize geçmiş olsun. Çok büyük hemşehrilerime geçmiş olsun diyorum. Devlet burada, millet burada, biz buradayız. Hemşehrilerimiz bize güvensin. Devletimiz 24 saatten beri afet bölgesinde çalışmalarını sürdürüyor. Hepimize geçmiş olsun. Teşekkür ederim.